Merhabalar. İlk videonun üzerinden biraz zaman geçti, kusura bakmayın. Ee, her ne kadar evden çalışma sistemine geçmiş olsam da bir yandan işler, bir yandan iki yaşına basmak üzere olan oğlum, piyasa takibi, araştırmalar, çalışmalar derken videoyu hazırlayıp tamamlayıp e, yayınlamak bugüne nasip oldu. Ee, öncelikle ilginize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Telegram'da da YouTube kanalımda da beni yalnız bırakmadınız. Ee, bu videoda böyle bir şelale resmi koymak istedim kapağa. Biliyorsunuz şelale kelimesi bizim e, piyasada aslında böyle arka arkaya birbirini takip eden kırmızı mumlar olarak da, yani düşüş anlamında da kullanılıyor. Ama benim için öyle değil. E, şelale benim için e, sonsuz kaynaktan hayatımıza akan bolluk bereketin bir sembolü. Dolayısıyla e, nerede bir şelale görsem böyle dakikalarca hipnotize olmuş bir şekilde izlerim, çok severim. O yüzden bundan sonraki videolarımda da böyle güzel şelale manzaralarını kullanmayı düşünüyorum. Evet, planımıza bakacak olursak şu anda üçüncü maddedeyiz. Yani riskli bir dönemdeyiz. Şimdi bu yirmi dokuz Mart otuz Nisan arasında ani bir olay olabilir ve bu da piyasada Bitcoin'de özellikle yüzde kırk gibi bir düzeltmeye sebep olabilir demiştim. Tabii Bitcoin böyle bir düşüş gösterdiğinde altcoin'lerde de ciddi düşüşler yaşanacağını tahmin edebilirsiniz. Dolayısıyla bu konuda dikkat etmemiz ve önlemler almamız gerektiğini konuşmuştuk. Tabii şimdi bu aralığı verdiğim zaman bu ilk günü de, yani yirmi dokuz Mart'ta otuz Mart'ta hemen aniden bir şey olacak anlamını taşımıyor. Yani bu süreç içerisinde dünyayı etkileyecek önemli bir olay olacağını düşünüyorum ve bu ani olay da bir anda piyasada çok ciddi bir korku ve panik havası yaratabilir. Şimdi bu plan nasıl ortaya çıktı? Kısaca ondan da bahsedeyim. Ee, Ocak ayında e, iki bin yirmi bir ile ilgili genel bazı araştırmalar yapmıştım. Yani haritaları incelemiştim. Çünkü iki bin, iki bin yirmide pandemiden dolayı Mart ayında yaşadığımız büyük düşüşte e, ciddi bir şekilde eksiye gelmişti portföyüm. Aslında bir takım işaretleri görmeme, hani değerlendirmeme rağmen e, bu ön, bu konuda önlemimi almamıştım. Dolayısıyla bu sene baştan hazırlıklı olmak istedim. Ayları inceleyerek. E, hangi aylarda riskler var, piyasada sıkıntı yaşanabilir? E, bu konuda çalışmalar yapmıştım. Ve bu doğrultuda ilk olarak on beş Mart otuz Nisan arası riskli olabilir diye böyle genel bir ifade kullanmıştım. O tarihler yaklaştıkça daha gün bazında detaylı inceleyerek daha sonra bunu yirmi dokuz Mart otuz Nisan dönemi olarak daha sınırlandırdık. E, şu anda zaman zaman artılar görüyoruz. E, piyasada güzel hareketler var ve B T C e, bu dominans değeri de düştüğü için altcoin'lerde böyle yüzde elli yüzde altmış artanlar oluyor bir günde. E, dolayısıyla hani bu artışlar hemen e, şu anda düşüşe dönecek diye bir şey söylemiyorum dikkat ederseniz.
E, her an bir olay olabilir ve bunları etkileyebilir diyorum. Dolayısıyla biz hani gün içi al-sat yapabiliriz, e, bir takım artışları değerlendirmeye çalışabiliriz ama e, böyle bir ihtimalde her an aklımıza tutalım. Bunun için stop tanımlamanızı önerdim. E, ben e, tanımladım. Bazıları stop oldu bu hafta sonunda. E, bazıları e, devam ediyor hala altcoin pozisyonu olarak. Ama bunları da bu hafta sonu yine tekrar daha yakın stoplu duruma çekeceğim. E, o yüzden e, eğer çok riskli durumlarınız varsa, yani borçla, krediyle vesaire hiç riske atamayacağınız rakamlar varsa bunları nakite geçebilirsiniz demiştim. Bazıları için e, stop tanımlayabilirsiniz, pozisyonu koruyabilirsiniz demiştim. E, dolayısıyla şu anda o dönemdeyiz. E, takvim üzerinde de haftaları bu şekilde renklendirip paylaşmıştım. E, turuncu orta riskli, kırmızı çok riskli ve sarı olan da daha az riskli. Yani o zamana kadar bu olay büyük ihtimalle yaşanmış olacak, geçmiş olacak şeklinde e, böyle bir paylaşımda bulundum. Şimdi bu olay nasıl bir şey olabilir? Kısaca bir düşünelim. E, kripto para piyasasında hadi bu piyasayı biraz düşürelim de alttan mal toplayalım şeklinde organize böyle bir hareket olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu daha çok e, bu pandemide yaşanan kriz gibi, yani dünyayı şoke edecek, bir anda bütün düzenin sarsacak, yani insanların korku ve panik yaşamasına sebep olacak ani bir olay olabilir. Yani savaşlarla ilgili, patlamalarla ilgili vesaire böyle büyük bir olay olabilir. E, bu konuda Ocak ayında bazı yakın arkadaşlarımla da paylaşmıştım. Yani bu bir kehanet gibi değil ama daha çok hani olayların bana çağrıştırdığı şeyler gibi düşünün. Yani Çin'le ilgili, Arap ülkeleriyle ilgili e, böyle yaşanacak hani savaşvari büyük e, olaylar tüm dünyada e, piyasalarda düzeltmeye sebep olacak e, etkiler yaratabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla da bununla ilgili önlem almaya çalışıyorum. E, bir de piyasa döngüsü açısından e, biliyorum pek çok kişi bu döngüyü paylaşıyor. Farklı yer, fikirler var hani nerede olduğumuz konusunda. Bunu da neden koydum? Yani moralinizi bozmamanız için aslında e, önümüzdeki haftalarda böyle ciddi bir kriz yaşasak da, e, büyük düşüşler olsa da e, çabuk toparlanacak bir durum olacak. Yani diyelim Bitcoin yüzde kırk düştü ama birkaç hafta içerisinde tekrar bu aynı değerlere gelecektir. Ve e, şu anda belief döneminde, yani insanların piyasaya inanmaya ve güven duymaya başladığı bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum ve bu düzeltmeler olsa bile çabuk toparlanacak ve daha sonra arkasından e, thrill ve euphoria, yani büyük bir coşku, insanların artık böyle akın akın piyasaya akacağı ve e, projelerde çok büyük yükselişler göreceğimiz bir dönem gelecek. E, dolayısıyla hani para kazanma ihtimallerimiz gerçekten hani çok yüksek. Mayıs, Haziran ve Temmuz döneminde e, ciddi yükselişler olacak. E, O yüzden yakalansak da bu düşüşe üzülmeyelim, biraz sabredelim. Tabii ki elimizdekileri korumak için şu anda mümkün olduğunca çaba sarf edelim. Ama e, pozisyonda yakalanan arkadaşlar da çok üzülmesin. Bir şekilde biraz sabredip tekrar e, güzel değerlere ulaşabilirler. Tabii ki sonra döngüde e, düşüş dönemleri gelecek. Yani Temmuz sonunu gördükten sonra Ağustos'ta, Eylül'de sizler için yeni bir plan hazırlayacağım elimden geldiğince. Ve sonraki dönem için yine hangi dönemlerde dikkat etmeliyiz, hangi dönemler daha rahat olabiliriz? E, Bunlarla ilgili de yeni paylaşımlarım olacak. Çünkü yine dikkat etmemiz gereken dönemler var. Telegram kanalımızı oluşturduk. Çok da güzel bir ilgi oldu. Teşekkür ederim katılımınız için. Burada kendi takip ettiğim projeleri, bazı astrolojik incelemelerimi ve projelerimi anlatıyorum. Takip önerileri bölümünde bazı örnekleri buraya da yazdım. Araştırdığım, potansiyeli olduğuna inandığım ve fırsat bulduğumda almayı düşündüğüm coinleri yazdım. Bunları güncel olarak araştırdıkça sizlerle paylaşacağım. Tabii ki bunların hepsinin natal haritalarını inceliyor değilim. Yani çünkü her türlü bilgisini araştırmak, bunları sürekli takip etmek o anlamda zor. Ama normal bir alım satım yapan bir kişi olarak belli kriterlere göre değerlendirerek bu gruba ekliyorum. Sizlerin sorduğunuz bazı projeler oluyor ama bunları hani gerekli zamanı ayırıp incelemedikten sonra maalesef öneri olarak hani buraya yazamıyorum, dahil edemiyorum gruba. Ben yani kendi planımda bulunan e, ve e, güvenebileceğimi düşündüğüm coinler üzerinden e, paylaşımlarıma devam ediyorum. Ama tabii ki Twitter'da e, sizlerin araştırıp başlangıç tarihini, lokasyonunu, saatini e, araştırıp bulduğunuz projeleri yazmanızı istemiştim. Bunlara da uygun bir zamanda bakıp e, değerlendireceğim. Bir de bunların dışında gerçekten bu detaylı bilgilerine sahip olduğum e, ve e, harita üzerinden iyi işaretleri olduğunu düşündüğüm bazı coinlerle ilgili de bir altcoin serisi yapacağım YouTube'da. E, burada şu anda ilk planda yapacaklarımı yazdım. Yani alt, çünkü bunlarla ilgili bilgilerim var ve çalışmalarına da başladım. Bunların dışında e, bu seride ilgi görürse, faydalı olursa e, farklı altcoin'ler için de yine astrolojik incelemeler e, yaparız. E, çünkü gördüğünüz gibi Theta, Matic, e, A D A gibi gerçekten hani güzel projeler var burada. E, bunların önümüzdeki beş yıl için Vedik astrolojiye göre döngülerini inceledim. Şimdi bir proje çok iyi olabilir ama belli bir dönemde farklı etkiler alıyordur. Örneğin orada iki üç ay. Dolayısıyla o iki üç ay onu tutmak yerine başka bir coin'e geçip iki üç ay sonra bu tekrar e, atak moduna geçtiği zaman, yani astrolojik etkiler de onu desteklediği zaman e, burada pozisyon açabilirsiniz. E, ve piyasada bugünden yarına hemen çok kısa vade bir şey gibi bakmıyorum ben. E, önümüzde yani yıllar var ve biz belli bir bazı metodolojileri oturtabilirsek e, bu piyasada gerçekten çok güzel kazançlar elde edebiliriz. Dolayısıyla e, günlük takip ve günlük karlara e, bakmadan biraz da e, metodolojiyi oturtmak için çalışıyorum. Bunun için de e, sizlerle paylaştığım bir diğer projem Astro Kripto Veri Ambarı projesi. Bunun için sizlerden isim önerileri de e, istemiştim. Çok güzel şeyler yazılmış. Onları da e, ayrıca inceleyeceğim e, ve bunun üzerine bir çalışma yapacağım. Burada, şimdi bu benim kariyerimle ilgili bir mevzu. Yani Telegram kanalında detaylı olarak anlattım. Ben yazılımcıyım. yirmi yıldır kurumsal firmalara iş zekası uygulamaları konusunda danışmanlık yapıyorum ve bu tarz çok fazla projenin içerisinde yer aldım. Yani direkt geliştiren kişi olarak. Yani burada firmalar ne yapıyor? İşte geçmişteki satış verileri, üretim verileri, bunları inceleyerek, bunlardan anlamlı sonuçlar çıkararak sonraki yıl nasıl bir plan yapmaları gerektiği fikrini buluyorlar. Yani yöneticiler bu şekilde değerlendiriyorlar firmalarının faaliyetlerini. Burada da düşündüğüm projede de geçmiş yıllara dönük hem Bitcoin için hem altcoin'ler için alım satım verileri, yani hangi gün yüzde kaç artmış, bu verileri yükledikten sonra bunları astrolojik etki veri tabanıyla eşleştirip, yani hangi gün ne astrolojik etkiler varmış, dolunay mı varmış, yeni ay mı varmış vesaire, bunlar, bu bilgileri eşleştirip bunların üzerinden sorgulamalar e, yapacak bir sistem olacak. E, İstatistiki veriler verebileceğimiz gibi buradan çeşitli grafiklerle e, bir bakışta mesela dolunaylarda şu coin e, şu kadar artmış genelde. E, hangi tarihlerde artmış? Bunun detayına inebileceğimiz raporlar sağlayarak e, faydalı bir şekilde bu sistemi kullanabiliriz. Yani amacım bunu hayata geçirebilirsem Twitter'da sizlerle bu daha detaylı bilgiler paylaşarak veya belki bir web sitesi üzerinden sizlerin kendi sorgulamalarınızı yapabilmenize imkan tanıyarak faydalı olabilmek. Burada bunu geliştirdikçe bu algoritmayı elbette ileriye dönük tahminleme yapma şansımız da olacak. Çünkü diyelim önümüzdeki ay bir Jüpiter retrosu var. Bu Jüpiter retrosunda geçmiş tarihlerde hangi coinler artış göstermiş, hangileri düşmüş. Bunları çıkarttığımız zaman bir seçenek tablosu oluşturabilir bize. Tabii ki yani şunu unutmamak lazım. Pek çok parametre var ve hani biz bu sistem üzerinde sadece ne kadarını eklersek onunla ilgili etkileri görebiliriz. Dolayısıyla bu sürekli gelişecek, öğrenecek bir sistem olacak. Burada çeşitli astrologlardan da destek almak istiyorum aslında. Benden daha deneyimli kişilerden de. Ne kadar çok parametreyi biz buraya dahil edersek o kadar e, faydalı çıkarımlar e, edinebiliriz. E, dolayısıyla böyle taramalar, yani şu anda benim bildiğim Türkiye'de veya dünyada bu tarz taramalar yapan, öneriler üreten bir sistem yok. E, hedefimiz e, o yönde bir çalışma yapmak. Bu tabii ki bugünden yarına olacak bir şey değil. Sürekli gelişecek bir sistem.
Algoritma tarafında da benim bir yıldır yaklaşık sürekli astrolojik verileriyle takip ettiğim coinlerin verilerini eşleştirerek yapmaya çalıştığım bir sistem var. Bunu şu anda tabii ki teorik olarak yapıyorum. Yani Excel tabloları üzerinde yapıyorum. Bunlardan yola çıkarak da eğlenceli tahminler diye iki tane tahminde bulunmuştum. A D A ve Tezos için. Onlar hani Mart ayı için biraz iyimser bir paylaşım yaptım aslında. Çünkü genelde çok geniş aralık veriyorsunuz diye eleştiriler geldiği için iyimser olanı paylaşmıştım. Bundan sonra biraz daha o konuda dikkatli olacağım. Yani daha geniş aralık vermeyi düşünüyorum. E, Mart ayı içerisinde o gerçekleşmedi. Ama e, biz bu sistemi hayata geçirdiğimizde e, sürekli sizlerle de e, takip ederek, görüşlerinizle bu sistemi geliştirerek e, daha tutarlı e, ve hepimiz için faydalı olacak bir sonuca doğru gidebiliriz. Bir önceki videoda detaylı olarak anlattığım Rahu etkisi etiketiyle paylaştığım konuyu da biliyorsunuz. V ile ilgili olanlar bana aslında bu bilginin değerlendirilebilir bir bilgi olduğunu gösterdi. Gerçekten V ile başlayan projelerde güzel artışlar gördük son dönemde. Şimdi V, V etkileri de devrede. Bunlarda da özellikle V'da yine güzel artışlar var. Hatta bu gruba okunuşundan dolayı Van projesini de ekledim. Araştırdığım ve potansiyeli olduğuna inandığım bir proje. Bunu da hep birlikte takip ederiz. Dolayısıyla bu etiketi kullanmaya devam edeceğim. Güncel tarihleri de önümüzdeki dönemde yine sizlerle paylaşacağım. Özellikle bundan sonra gelecek olan işte Mayıs, Haziran, Temmuz dönemi, yani piyasa içinde olumlu olacak dönemde O sesiyle ve E sesiyle ilgili olan projelerin yine güzel artışlar görme ihtimali var. Burada çok iyi, çok sağlam projeler de var. Yani özellikle tercih yaparken bu bilgiyi de aklımızda tutarak hareket edersek faydalı olacağını düşünüyorum. Bu konuyla ilgili uyarılarımı da lütfen ilk videoda izleyin. Çünkü her bu sesle başlayanlar uçacak, kaçacak, çok değerlenecek demiyorum elbette. Yani projenin temel analiz verileri de önemli. Yani projeleri araştırmadan sadece ismine bakarak lütfen yatırım yapmayın. Bir de burada Rahu ile ilgili tarih aralıklarını ve sesleri paylaşıyorum. Yani bu Rahu'nun o anda bulunduğu açıya göre desteklemiş olduğu sesi belirtiyor. Bunun dışında Satürn'ün, Jüpiter'in açılarıyla ilgili de bu şekilde desteklenen sesler var. Ama en etkilisi Rahu olduğu için onun üzerinden daha çok gidiyoruz. E, şu dönemde e, desteklenen seslerden bir tanesi de Da sesi. E, dolayısıyla D A O, D A T gibi projelerde de e, bunun etkisi olabileceğini düşünüyorum. Ama kafanız karışmasın diye diğer sesleri e, çok fazla e, belirtmiyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım Nisan ayı hepimiz için destekler gördüğümüz, korunduğumuz güzel bir ay olur ve piyasada da ileride daha güzel dönemlere ulaşırız. Hepinize bol kazançlar diliyorum.